Evet e, Ali.
Vallahi ben e, en başından da söylediğim gibi bunlar çok sert olmuş. Yani bu pilavı nasıl, yani havuç taratorla zaten havuç var içinde. Bunun da içinde havuç var. E, Allah'tan salatasında yok.
Yok, salataya havuç koymayı düşünmedim, koymadım.
Yani iyi ki yok.
Çoban salatada olmaz zaten.
Soğanları soğanları ve e, yani şeyleri hep büyük büyük doğramış biberlerini. E, ben beğenmedim Zuhal Hanım.
Yenmesi için.
Ciğeri de beğenmedin.
Yok, ciğeri de beğenmedim.
Yok.
Neden?
Yani şöyle söyleyeyim.
Siz bir şey beğenmiyorsunuz ki.
Ciğerleri dediği gibi Kaan Bey'in de sinirleri var. Yani ağızda dağılmıyor. Ciğer bu şekilde sote şeklinde yapıldığı zaman ve hani şöyle söyleyeyim,
Ayıklamadın mı sinirlerini?
E, ayıklattım.
ciğeri sinirlerini kasapta da ayıklatabilirdiniz. Benim babam ciğeri çok
Ayıklattım zaten.
Ayıklatmış.
güzel yapar bu arada.
Zaten kasapta ayıklattırdım.
Ona da yani şöyle söyleyeyim, bakıldığı zaman hani yemeye çalışıyorum, yutamıyorum.
Kaçtı herhalde bir iki tane.
Sakız gibi.
Çok güzel yutuyorum.
Bak nasıl yutuyor.
Siz demin de zaten havuç taratoru da yuttunuz.
Yaladı yuttu. Hı.
Tuzlu tuzlu.
Bir tek kendi gününde zaten yiyecek. Geri kalanın hepsinde yemeyecek. Bilinçli yemeyecek.
Bak bu konuda, bak bu konuda anlaştık seninle.
Bardağını alacak, bardağıyla gelip bardağıyla gidecek.
Çok güzel. Bu konuda seninle anlaştık.
Aa, bu arada ben tuttum, haberin olsun ha bardağı.
Dezenfekte etmem lazım bardağımı.
Kesinlikle. Yoksa hiçbir şekilde içemezsin şimdi sen.
Aynen içemem. Ellerini sürdün.
Eyvah eyvah. Evet, seni de dinleyelim Pınar.
Yani aslında bakarsanız çok da yorum yapılacak türden değil.
Hı.
Evet.
Yani bir kere çok ağır bir kokusu var.
Amerika'da ne yiyorsunuz Pınar Hanım?
Efendim?
Amerika'da ne yiyordunuz?
Biz Amerika'da yaşarken de aynı şekilde Türk mutfağının e, devamlı orada yaşıyorduk. Yani orada bir sıkıntı yok.
Hı.
Hani orada her şey var yani.
Onunla ilgili bir şey yok. Her yerde her şey var.
Var, Türk restoranları var, marketleri var.
Evet.
Şimdi biz gelelim sizin yemeğinize bence. Amerika ile çok fazla uğraşıyorsunuz ama boş verelim onu.
Tabii gelelim.
Kokusu bir kere çok ağır geldi bana ciğerin.
Ciğer sonuçta bu ama.
Ee, geldi yani o koku rahatsız ediyor beni. Benim biraz da kokulara hassasiyetim var. Belki onunla da alakalıdır. Yerken size ben şu anlamda katılmıyorum Ayşe Hanım. Çok pişmiş dediniz. Kırt kırt yani bence.
Yok.
Sence de az mı pişmiş?
Dağılıyor.
Tam tersi az pişmiş.
O işte sinirden ama.
Yani kırt kırt belki o dediğiniz
O sinirden,
Ha işte evet,
gibi.
pişmemekten değil.
sakız gibi.
Aynen öyle.
Pişmemekten değil o. Siniri geldiyse öyle olur.
Evet, aynen öyle.
Tam net temizlenmemiş o kasap.
İnanılmaz sert kesinlikle.
Kasaba temizletmiş ama Gürbüz,
Sakız gibi.
Çok
Para
Evet, evet.
değil mi? Ciğerleri temizlettim diyor.
Kendisi getirdi Zuhal Hanım.
Ha, kendin kasabından gel.
Ciğeri ben evet, kendi kasabımdan getirdiğim için zaten ama
Ha, anladım.
yani bizim kasabımız o şekilde.
rica ettim yani. Nasıl Ali Bey bak, e, balıklarını almış bir yerden, ben de bu şekilde kasabıma rica ettim.
Olabilir tabii.
Hı hı.
Ama herhalde tam mı ayıklanmadı ya da sen burada tekrar bir baksaydın ya.
Ya da sabah erken saat oldu.
Burada sen tekrar bir baksaydın şu etlerinizi mesela bazen doğratıyorlar, getiriyorlar.
Bilmiyorum ya, ayıklan onu
Tabii tabii tabii. Kesinlikle.
Et olur, balık olur, tavuk olur.
kendisine güvendiğim için bakmadım açıkçası.
Siz gene de bir
Kendisine güvendiğim için.
iyi de adamcağız da yani kaçmış
Gözünden kaçmış olabilir.
Zuhal Hanım, ben balığı getirdim ama
olabilir.
Aynen öyle.
balığı...
Onun görevi değil ki en minik sinirine kadar ayıklamak. Senin vazifen o.
Aynen öyle.
Adam yapar işini, kaçar gözünden, insanlık hali.
Evet.
Zaten hepsini ayıklayamaz, mümkün değil. Etin de aynı şekilde siniri gelir, şu su gelir, bu su gelir, yağ gelir.
Aynen öyle.
Onları burada bir zahmet siz bir görünüyor zaten. Ciğer kolay da doğranan bir şeydir yani. Hani çok zorlayacak bir şey değil.
O zaman kaçırmışız gözümüzden.
Kaçmış olsun ya.
Ben balığımı getirdim ama balığımı lavabonun içinde kaç kere yıkadığımı herkes burada gördü yani.
Peki pilav ve salatayı da söyle Pınar.
Şimdi şöyle söyleyeyim. E, ciğer bir kere sinirleri aynen Melek Hanım gibi çok sinirli.
Yo, ben çok sinirli değilim ki.
Pilav dağılmış vaziyette Melek Hanım gibi darmadağın.
Aksine ben bence Ayşe Hanım gibi sinirli. Bence Ayşe Hanım gibi.
E, salata da yine aynı şekilde ağzından çıkan her söz gibi ekşi. İnanılmaz ekşi geldi bana.
Sosundan kastınız eğer ekşi sosla hakkını vermişsiniz.
Bir şey soracağım yalnız burada
Öyle söyleyeyim.
dün beni resmen gömdünüz. Yani resmen dün beni gö- evet dün bana konuşma bile
Dün. Neden?
Estağfurullah.
fırsat vermediniz dün. Hep siz konuştunuz. Ben bir şey söyleyeceğim. Bir şekilde bu şekilde.
Bir gömme işlemi vardı, ben mi kaçırdım?
Hani bir şekilde dün zaten ben dün hep sizden susmak zorunda kaldım.
Kimse senin ağzına bant vurmadı.
Neden?
Hayır ama dün hep siz devamlı hep siz aktif konuştunuz.
Konuşabilirsin.
Hep siz aktif konuştunuz. Ben bir şey söyleyeceğim. Hep kelimelerim kaldı yani.
Hayır, durmalısın. Biz konuşacağız. Kimse demedi. Ben görmedim şahsen. Ama kendin konuşamıyorsan sorun senin.
Bir, bir yapıyorum ama kimse konuşmuyor.
Ama
Ya ben
Kimse müsaade etmiyor.
problem sende o zaman.
sadece şurada, ben sadece dün şurada yorum yaptım size. Balıkların e, süzgeçlerine hani diken dediniz ya.
Bu diken ben miyim dedim.
Orada ben bittim.
Evet, bu diken ben miyim dedim.
Yani balığı gerçekten bugün sahte balık yaptığınızı orada anlamalıydım.
Bu diken ben miyim dedim. Evet, onu kabul ediyorum dedim çünkü.
Bu dikenli.
Bu diken ben miyim dedim.
Bu dikenli dedi. Ya balığın
Bu diken ben miyim dedim.
yüzgeçine.
Eline sağlık canım.
Afiyet olsun.
Teşekkürler.
Afiyet olsun.
Herhalde pilavla salatayı da söylemiş miydin Pınar?
Evet,
Ha,
Söyle, söyle.
ekşi ve darmadağınık.
tamam pardon. Ha, sözleriniz gibi ekşi, kendiniz gibi sinirli diyerek.
Dağınık.
Ve ama belki de tatlıyla değil mi? Bütün bu açığı kapatacak ve gönüllerimizde taht kuracak kara melek.
Ya sonuçta tatlı da
Tahinli Kemal Paşa tatlısı.
Hazır mı?
Hazırdır. Nasıl olacak başka türlü?
Sence Ali?
hazır tatlı.
Yani ben şimdi biz Çanakkale
Hazır Kemal Paşa yani.
Sence hadi bakalım.
Çanakkale'liyiz de Kemal Paşa hani yiyoruz, seviyoruz.
Evet. Ay yapardı annem, koyardı jandarma.
Ama yani aynen öyle.
Gelip gidip geceleri buzdolabının
Zuhal Hanım
Evet, soğuk
aşırı.
müsaadeniz var mı? Bir
soğuk.
Ne için canım?
şey söylemek istiyorum. Az önce e, Pınar Hanım dedi ya, çok ekşi, sizin gibi ekşi dedi ya da sinirli dedi ya. Mesela Ayşe Hanım da işte bana ne dedi işte okumanız yazmanız yok falan dediler ya. Sanki buraya beni, hayır yani sanki buraya beni sanki böyle hani yani şu an sinirden konuşamıyorum bile.
Talihsiz bir diyalogtu.
Hani o kadar şu an sinirlendim. Sanki hani bir insanın üstüne bu kadar gelinmez.
Yapma ya.
Gerçekten gelinmez yani. Yaptıkları çok yanlış.
Şey demek istedi galiba. Bir insanın üzerine bu kadar gelinmez diyorsun.
Gelinmez yani. Sonuçta biz buraya yarışmaya geldik. İnsanları gömmeye, insanları rezil etmeye de rencide etmeye gelmedik.
Estağfurullah, estağfurullah.
Sizi rencide edecek hiçbir şey söylenmedi ki.
Estağfurullah.
Tam tersi siz söylediniz ve ben onun üstüne asla gitmedim.
Ama bana lütfen, bana terbiyesizlik yapamazsınız. Buna müsaade etmem. Kimsenin kimseye terbiyesizlik yapmaya hakkı yok burada. Biz burada sizden ancak yemek yapıyoruz burada. Ya da yemekleri eleştirebiliriz.
Bu kompleks niye? Ben anlayamadım gerçekten.
Kendine güvenmediği için başka taraftan toplamaya çalışıyor olan o.
Ya da bunlar yemek değil ne demek?
Yani bu güvensizlik neden?
Yemek sonuçta yani.
Kimse kimseye aşırı bir yüklenme yapmadı burada.
Yaptınız. Ayşe Hanım da sen de.
Tam tersi siz sözlerinizle çok yükleniyorsunuz.
Sizin gibi ekşi diyorsun. Ben ekşi, ben, ben bir şey etmiyorum.
Melek Hanım.
Sözleriniz kadar ekşi
Bence çok tatlı.
Ben bu gerçekten çok teşekkür ederim.
dedim.
Allah razı olsun.
Sözleriniz kadar ekşi
Ben bu
Rica ederim.
dedim.
dünyanın en tatlı insanıyımdır. Gerçekten. En ballı, en kaymağı öyle bir
Lütfen.
Bu kadını bu hale siz getirdiniz.
insanıyımdır ben.
Kişisel
Gerçekten beni siz bu hale
Melek Hanım.
algılıyorsunuz.
getirdiniz.
Melek Hanım, siz başlattınız yalnız, farkında mısınız?
Ben başlatmadım ki.
Pınar Hanım'ın saçından bahsediyorsunuz.
Ben başlatmadım ki. Ben başlatmadım ki.
Pınar Hanım'ın saçından, kilosundan, insanların
Ben başlatmadım ki.
Evet ama şimdi
görseliyle uğraşamazsınız.
Bana nasıl gelinirse ben de öyle
Ben bunun üstüne hiç
karşılık bir saniye.
gelirim.
gelmedim ayrıca.
Bu okuma yazma ben sevmem o muhabbeti, huzurevi bilmem ne dediniz yapmayın dedim. Fakat şimdi devamlı hep karşılıklı etki tepkidir bu meseleler.
Kesinlikle.
Yani şimdi sen kadının saçına fön çektirdiniz mi kameraya
Ki
Evet.
görüntüsü o da şimdi böyle olunca öyle oluyor. Her iki tarafta maalesef nahoş
Kesinlikle. Kesinlikle.
ki bir teraziye koysak asla sizinkiyle yarışmaz benim sözlerim.
şeyler.
Kesinlikle.
Yani sizinkisi çok
Kesinlikle katılıyorum.
Ben hep söylüyorum bakın kılık, kıyafet, saç, baş, kilo bilmem ne.
fazla fazla.
Mesela saç konuşulacaksa şöyle konuşulur. Ben olsam sizin yerinizde şunu sorarım.
Yemek yaparken saçlarını topladın mı?
Kesinlikle.
Muhakkak bu konuşulur.
Mesela şu an bence çok hani tamam model olsun, şekil olsun falan ama mesela Allah korusun
Evet.
Ve kalkıp diyorsunuz ki bunlar yemek değil.
yemeğin içine düşer.
Ne güzel yemek.
Sen saçlarını topladın mı yemekleri yaparken?
Kapattım bile.
Ha süper, harika bak.
Kapattı.
Kapattım.
Ben de tırnaklarına dikkat ettim. Benim özen gö-
Aa yok, çıkarmış,
Yok.
gösterdiğim yerler evet, evet.
ojesi şey yok. Bravo.
Yok, tırnağım yok zaten.
Oje de yok. Hayır,
Yok yok yok.
Yok
iyi bir şey söylüyorum.
Ha,
yok, güzel bir şey
Artık
teşekkür ederim.
söylüyorum.
alıştı herkesin şeylerine.
Ha mesela saç baş konuşulursa eğer Yemekteyiz yarışmasında bunların konuşulması
İyi bir şey söyleyince şey olur.
Evet.
lazım.
İyi hayret. İlk defa bir şeyimi beğendiler. Tırnaklarım yokmuş. Bir şeyimi beğendiler. Ben şu an şok.
Yani saçınıza fön çektiniz mi kadar saçma bir şey ben duymadım yani.
Konumuz bu değil. Yarışmamız bu değil.
Yani sizin sizin
Bu çok saçma.
Dün fıtık fıtıkmış da ben dikkat
salataya salata demiş olmanız gibi.
Ama Pınar Hanım şimdi siz dediniz ya öyle hani böyle böyle söylediniz diye.
etmedim.
Fıtık fıtık değil, çıttıkları görünüyormuş.
Bu dün siz söylediğiniz için ben dile getirdim.
Ne söyledim ben?
Hani kamerada şişman çıkmayayım, işte saçım iyi mi? Hani ben onu dile getirdim sadece.
Ama onlar burada getirilecek
Bunu ben kamera
Ve ben ve ben
laflı sözler değiller.
arkasında konuştum ayrıca.
iyi bir şey söyledim. Şişman değilsiniz, gayet çok güzelsiniz, çok zarifsiniz.
Evet evet öyle bir şey yok.
Gerçekten öylesiniz yani.
Teşekkür ediyorum, sağ olun. Ama bu kamera arkasında konuşuldu ki buraya taşımanın çok manasız buluyorum ben.
Evet. Kesinlikle. Sen tamamen bence ortada bir şeyleri, yemeklerinle zaten ön plana çıkamayacağının ve puan alamayacağının farkında olduğun için başka taraftan çekip başka şekilde yapmak istedin.
Ben duyduğumu söylüyorum.
Belki o tarafta gündeme gelirim diye düşündün.
Ama şu an gerçekten iki burada, iki...
Ama siz de yarışmacının da tabii ki o günkü gerginliğini biraz anlamamız, anlayış göstermemiz gerekiyor. Heyecan, gerginlik olur da şimdi
Hayır, iki kadın iki kadını gömüyor.
Gerginlik insanın dış görünüşünü e, hakaret etmekle olmuyor.
Çok üzgün.
Lütfen.
yok yok evet kimse hakaret yok zaten ama tabii ki nahoş şeylere biz de izin vermiyoruz.
Üst üste koymasaydınız daha iyi olur.
E koysun artık, kirlileri götürüyor. Ne yapacaksın ki?
Ben
Ne oldu?
Paketi falan yapmayı planlıyorsun.
yok, gerek yok. Bence gereksiz bir hamleydi.
Evet, toplanırken olur öyle üst üste alt alta, ondan artık bir şey çıkmaz. Evet, e, Kemal Paşalar hazır mı diye soruyor.
Hazır, hazır hocam, hocam diyecektim. Hazır Zuhal Hanım.
Ama <laughs>
Hocam.
Estağfurullah. Çok heyecanlı, estağfurullah.
Hocam. Gerçekten öyleyim.